Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı oldukça kolay ve pratik olan şahane bir börek tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Böreğin hamuru için yoğurma kabına 2 su bardağı sıcağa yakın ılık sütümü ilave ediyorum. Hemen ardından 2 çorba kaşığı kadar toz şeker, 1 paket instant maya ilave ettikten sonra şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar dilerseniz zeytinyağı veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İçerisine ilave ettim. Son olarak tarif için toplamda 4,5 su bardağı un kullanıyorum. Unun bir kısmını ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Hamur gayet yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Tarif için toplamda 4,5 su bardağı kadar un kullandım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben hamurumu yoğururken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hamuru iyice yoğurup toparladıktan sonra üzerini kapatıyorum. 45 dakika kadar bu şekilde hamurun mayalanması için bekleteceğim. Hamur iki katına çıktıktan sonra sizlerin de gördüğü gibi hamur gayet güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hazırlamış olduğum hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde mutlaka hazırlayacağınız hamurun havasını alın. Aksi takdirde yapmış olduğunuz hamur işi tariflerinden maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Hazırlamış olduğum hamuru yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kesme aparatıyla 4 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları da gördüğünüz gibi elimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum.
Hamur bezeleme işlemini tamamladıktan sonra hemen kenardaki tepsimin içerisine alıyorum. Hemen üzerlerine birer yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ilave ediyorum. Hamurun her tarafına gelebilmesi için bu şekilde hamuru iyice yağlıyorum. Bezelemiş olduğum hamurların tamamını yağladıktan sonra üzerlerini bu şekilde kapatacağım. 15 dakika kadar bezeleri bu şekilde bekleteceğim. 15 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurlar güzelce bir mayalanmışlar tekrardan. Masamı da hafif yağladıktan sonra hamurları ellerimle büyütebildiğim kadar büyütmeye başlıyorum. İlk aşamada eğer büyümezse hazırlamış olduğunuz hamurları pasta tabağı büyüklüğünde açıp bir 10 dakika kadar beklettikten sonra tekrardan devam ederek açabilirsiniz. Veya arada elinizi yağlayarak da hamurun açmasına bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Hamurları bu şekilde büyütürken içerisine kullanacağım 100 gram tereyağını ocağımda eritip soğuttuktan sonra hamurlarımın aralarına sürmek için kullanacağım. İçerisine kullanmak için 100 gram kadar kaşar peynirini rendeledim. 100 gram kadar da beyaz peynir kullanıyorum. Bu şekilde içerisine serpiştirdim. Dilerseniz boş olarak da kullanabilirsiniz. İçerisine herhangi bir şey koymadan da hazırlayabilirsiniz. Kenar kısımlarından başlayarak rulo şeklinde hamurumu hafifçe sıkarak bu şekilde sarıyorum. Kendi etrafında da döndürerek gül şeklini verdikten sonra kenara alıyorum. Diğer kalan 3 bezemi de aynı şekilde hazırladım. Yapılışı inanılmaz derecede kolay, çok pratik ve oldukça lezzetli bir börek tarifi.
4 bezemin de tamamını hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine aldım. Üzerlerini tekrardan streçle kapatıyorum. 15 dakika kadar tepsi mayasında beklettim. Beklettikten sonra da gördüğünüz gibi ellerimle kabaran hamurları hafifçe bastırarak büyütebildiğim kadar hamurlarımı büyütüyorum. Fırında tekrardan 2 katına kadar çıkacağı için bu işlemi mutlaka yapın. Üzerlerine sürmek için bir tane yumurta sarısını fırça yardımıyla böreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu aşamada fırınımı da önceden ayarladım. 190 derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerimi fırında pişireceğim. Pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz derecede kolay ve lezzetli olan bir börek tarifi hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.